Roni Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aylin Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. E, Roni Bey, bize kısaca kendinizden ve kariyerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii kısaca bahsedeyim. Ee, aslında benim e, gayrimenkul sektörüne girişim biraz tesadüflerle oldu diyebiliriz. Daha öncesinde farklı sektörlerde deneyimlerim oldu. Daha sonra bir vesileyle e, yine yabancı bir gayrimenkul danışmanlık firmasının Türkiye'deki gelişim sürecinde e, gayrimenkul sektörüne dahil oldum ve daha sonra e, sevgili ortağım Sayat Delice ile beraber C L L çatısı altında uzun yıllara denk gelen bir e, birlikteliğimiz oldu. O dönemde de e, başarılı işlere imza attık. Türkiye'nin zaten o dönem e, gelişme gösterdiği, özellikle perakende sektöründe yükseliş dönemi olarak ifade edebileceğimiz bir dönemiydi ve o dönemde özellikle biz cadde mağazacılığı, marka danışmanlığı tarafında çok önemli işbirliklerine imza attık ve zaman içerisinde de aramızda oluşan o kuvvetli bağ neticesinde de ANQOR Gayrimenkul Danışmanlık firmasını kurma kararı aldık ve yaklaşık altı yıldır da birlikte ANQOR çatısı altında yine hem alışveriş merkezleri, konsept geliştirme, kiralama, yönetim danışmanlığı, yine marka tarafında geliştirme süreçleri, büyüme stratejileri danışmanlığı ve kiralama danışmanlığı anlamında hizmetler sunuyoruz. Genel anlamda bu şekilde ifade edebilirim.
Cadde mağazacılığının Türkiye'deki gelişim süreci nasıl ilerliyor, bize kısaca bahsedebilir misiniz?
Şöyle ifade etmemiz daha doğru olur diye düşünüyorum. Özellikle iki bin yıl, iki binli yıllarda e, perakende sektörünün göstermiş olduğu e, gelişim e, açıkçası alışveriş caddelerinde de e, kendine ciddi anlamda yer buldu. E, aslında e, Türkiye perakende pazarını değerlendirdiğimizde ağırlıklı olarak sektörün alışveriş merkezi tarafındaki gelişime paralel olarak gelişim gösterdiğini söylememiz daha doğru olacak. Ama bununla birlikte e, Türkiye'nin iki bin üç iki bin dört yılı sonrasında güvenilir bir pazar haline gelmesiyle beraber hem alışveriş caddelerinde hem alışveriş merkezi tarafında ciddi yatırımlar hem yerli yatırımcılar hem de yabancı yatırımcılar tarafından e, hayata geçirilmeye başlandı. Bu dönemde Ee, özellikle e, Avrupalı, Amerikalı fonlardan başlayan bir ilgi oluştu Türkiye'ye. Ve o dönemde e, Türkiye'nin özellikle de İstanbul'un önde gelen alışveriş caddelerinde ciddi anlamda yatırımlar yapıldı bu fonlar tarafından. Lokal yatırımcılar bunları takip etti ve e, bizim daha çok e, konuttan dönme olan E, perakende arzımızın bu süreç içerisinde yavaş yavaş nitelikli bir arza doğru evrildiğini gözlemledik ve tabii daha nitelikli e, gayrimenkullerin ve arzın piyasaya e, gelmesiyle birlikte de perakende markaları alışveriş merkezlerinde olduğu gibi kendi kimliklerini ifade edebilecekleri e, doğru lokasyonlarda ve doğru mimari yapılarda alışveriş caddelerinde konumlanmaya başladılar. Tabii markaların alışveriş caddelerinde konumlanmaya başlaması tabii bir domino etkisi de yarattı ve e, bu süre zarfında eş zamanlı olarak nasıl ki alışveriş merkezlerinde markalar mağazalaşma, mağazalaşma yoluyla büyüme sürecine girdilerse aynı şekilde caddelerde de varlıklarını arttırma yoluna gittiler ve e, yabancı markalarla rekabeti güçlendirmek ve e, buradan sonra kademe kademe yurt dışı pazarlarına açılma niyetiyle varlıklarını güçlendirmek ve daha yüksek bir bilinirliğe sahip olma e, arzusunda olan markalar da yabancı markalarla rekabete girerek caddelerde ciddi kiralama işlemlerine imza attılar ve bu şekilde de pazar yavaş yavaş yükselmeye başladı. Ee, özellikle de iki bin on altı yılına kadar olan sürecin bu şekilde e, gelişme kaydettiğini söylememiz yanlış olmayacaktır.
Son yıllardaki ekonomik gelişmeler perakende sektörünü ne şekilde etkiledi?
Aslında son yıllardaki gelişmeler dediğimiz zaman aslında bu geniş bir perspektife, perspektifte değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü geniş bir zaman dilimine yayılıyor. Ee, az önce de bahsettiğim üzere iki bin on altı yılına kadar e, çok ciddi gelişmeler kaydedildi alışveriş caddelerinde, keza alışveriş merkezlerinde. Ve iki bin on altı iki bin on dokuz yılları arasında aslında sıkıntılı bir sürece girdik. Ee, ne zaman ki iki bin on sekiz yılında e, Türk Lirasını Koruma Kanunu'yla e, hükümet bu süreçlere müdahale etme ve en azından perakende sektörünü ve özellikle mal sahibi ve kiracı tarafındaki ilişkileri daha sürdürülebilir bir e, yapıya kavuşturmak adına müdahalede bulundu. O süreçten sonra yavaş yavaş piyasa aslında biraz dengeye oturmaya başladı. Burada tabii yatırımcı tarafında bir takım negatiflikler e, söz konusu olmadı mı? Tabii ki de oldu. Dolayısıyla çünkü belli bir getiri öngörüsüyle yapılan yatırımların geri dönüş süreçleri, süreleri ciddi anlamda uzadı. Çünkü doların çok hareketli olduğu ve öngörülemez olduğu bir ortamda T L ile yapılan kiralamalar bir yandan kiracılar tarafından çok olumlu karşılanırken tam tersi yatırımcı tarafında olumsuz bir karşılık buldu. Fakat zaman içerisinde şunu da belirtmemizde gerek, önem var. Özellikle iki bin on dokuz yılı içerisinde aslında piyasa bir şekilde dengeye oturmaya başlamışken tabii orada da pandeminin bize getirmiş olduğu bir takım olumsuzluklarla sektör mücadele etmek durumunda kaldı. Bütün bu inişli çıkışlı süreçlerin neticesinde de iki bin yirmi iki yılı itibariyle aslında perakende sektörü Türkiye genelinde tüm sektörlerden olumlu ayrıştı diyebiliriz. Perakende markaları Özellikle her ne kadar enflasyonist bir ortam ve öngörülemez bir döviz yapısından bahsediyor olsak da piyasada gerek adet bazında gerekse döviz bazında ciddi büyümeler kaydettiler. Cirolarını ciddi anlamda yükselttiler ve bütün bu süreçler sadece yerli markaların değil yabancı markaların da Türkiye pazarında yeni yatırımlar yapmasına olanak sağladı. E, ve hala da e, olumlu bakış açısı perakende markaları tarafında devam ediyor. Ve e, tüm bu piyasanın önem, önde gelen oyuncuları fırsatları değerlendirerek piyasadaki konumlarını, varlıklarını güçlendirmeye çalışıyorlar ve bu şekilde de bu sürecin önümüzdeki dönemde devam edeceğini öngörüyoruz.
Yabancı markalar ve yatırımcılar sizce Türkiye'ye nasıl bakıyorlar?
Şöyle, tabii ki de alışveriş merkezleri yabancı markalar için de çok önemli bir mecra.
Hı hı.
Çünkü hani sohbetimizin başında da ifade ettiğim üzere caddeler zaman içerisinde nitelikli arz üretmeye başladılar. Dolayısıyla alışveriş merkezleri sayesinde gerek yerli markalar gerek yabancı markalar Türkiye piyasasındaki, Türkiye perakende sektöründeki varlıklarını arttırdılar ve kimliklerini yansıtmaya yansıtabildiler e, tüketicilere karşı. E, şu anda da e, başta alışveriş merkezleri olmak üzere alışveriş caddelerinde de yine bizim özellikle Build to Suit olarak ifade ettiğimiz, yani proje bazlı geliştirme projelerine dair sıcak bakan markaların olduğunu söylememiz gerekiyor. Hatta e, son dönemde de bir takım işlemlerin gerçekleştiğinin altını çizmemizde fayda var. İstiklal Caddesi, Bağdat Caddesi ve Nişantaşı, Teşvikiye Caddesi, Abdi İpekçi Caddesi gibi sadece İstanbul'un değil Türkiye'nin önde gelen perakende caddelerinde her türlü alternatif senaryoya sıcak bakan ve buradaki ciro potansiyeline çok hakim bir yabancı marka profili söz konusu. Dolayısıyla da az önce de bahsetmiş olduğum ekonomideki gidişattan bağımsız olarak güçlü bir tüketici talebinin hala var oluyor olması markaların güçlü bir şekilde ve daha güvenle pazara bakmalarına sebebiyet veriyor ve bu şekilde de yatırımlarına devam ediyorlar.
Enflasyonist ve dövizin öngörülemediği pazar koşullarında perakende sektöründe gayrimenkul yatırım, yatırımları nasıl etkileniyor?
Bu soruya iki yönlü cevap vermemiz daha doğru olacaktır. iki bin on altı ile iki bin yirmi yılları arasındaki dönem ve yine pandemiden hemen sonra özellikle iki bin yirmi iki ve sonrası olan dönem olarak bakmamız gerekiyor. Birkaç kez ifade ettim konuşmamda, sohbetimizde. iki bin on altıya kadar olan yatırım süreçlerinde ve yapılan kiralama anlaşmaları tabii hep dövize endeksli, endeksli olduğu için çok daha farklı öngörülerle yapılıyordu. Daha sürdürülebilir, daha istikrarlı bir pazarda güçlü kontratların, yüksek sabit kiraların olduğu ve buna bağlı olarak yüksek varlık değerlerine ulaşan gayrimenkullerin piyasada karşımıza çıktığı bir ortamdan bahsediyorduk. Fakat zaman içerisinde tabii enflasyonist ortamla birlikte anlaşmaların yapıları da değişmeye başladı. Biz geçmişte sadece alışveriş merkezlerinde Ciro bazlı e, kiralama senaryolarını hayata geçirebilirken şu anki e, mevcut piyasa koşullarına baktığımızda alışveriş caddelerinde de mal sahiplerinin kendilerini enflasyonist ortamda güvence altına alabilmek ve enflasyona karşı kira gelirlerini koruyabilmek adına ciro bazlı kiralamalara sıcak baktıklarını görüyoruz. Ve geçmişte ikna edemediğimiz bazı yatırımcıların ya da bireysel mal sahiplerinin bu senaryolara çok daha pozitif yaklaştıklarını ve bu şekilde danışmanları tarafından doğru bir şekilde yönlendirme kaydıyla tabii e, hareket ettiklerini görüyoruz. Bu tabii iki taraf için çok daha verimli bir senaryoyu karşımıza çıkarıyor. Perakendeci de daha güvenle önüne bakabiliyor. Mal sahibi de kendisini koruma altına alabildiği için uzun soluklu kiralama senaryolarına, daha doğrusu kira kontratlarına rahatlıkla imza atabiliyor. Ve e, özetlemem gerekirse bundan sonraki dönemde de gerek alışveriş caddelerinde gerek alışveriş merkezlerinde sabit kiranın ve ciro bazlı kira senaryosunun bir arada olduğu modellerle işlemlerin devam edeceğini öngörünüyor, görüyoruz ki zaten hani aslında baktığın zaman yurt dışında da benzer senaryoları senelerdir çok daha istikrarlı ekonomik e, pazarlarda, daha çok daha istikrarlı pazarlarda dahi uygulandığını görüyoruz. E, Türkiye pazarında da bu modellerin artık genele yayıldığını, e, dolayısıyla ve perakendecilerin de bu esneklik ve alışveriş merkezlerinin de tabii kendilerine sağlamış oldukları bir takım esnekliklerle e, büyüme süreçlerine devam edeceğini öngörüyoruz.
Peki kira sözleşmelerinin T L cinsinden yapılıyor olması, e, mevcut enflasyonist ortam dikkate alındığında kiracı konumundaki perakende markaları ve mal sahibi konumundaki yatırımcıları ne şekilde etkiliyor?
Aslında evet, az önce biraz tabii e, o konuya da değindiğimi düşünüyorum. Ancak şöyle belirtelim. E, şimdi e, geçmişte e, çok daha güçlü kontratlar e, yapıldığından bahsetmiştim. Bunu sabit kira anlamında söylüyorum. E, ancak şimdi de e, son dönemde daha çok performans odaklı. Dolayısıyla performans odaklı gittiği için alışveriş merkezleri tarafında da şöyle bir yaklaşım söz konusu oldu. İ-, e, yüksek e, sabit kiralı kontratlardan ziyade performansı ölçülebilen, takip edilen markaların e, oluşturduğu marka kurgularının yer aldığı alışveriş merkezlerinin hayata geçirilmesi ya da mevcut alışveriş merkezlerinin bu yönde bir marka karmasıyla varlıklarını devam ettirmesi yönünde alışveriş merkezi yatırımcıları ve yönetimleri bir takım kararlar al-, alıyorlar ve bunları uyguluyorlar. E, bu sayede de Ee, özellikle de tabii şunun da altını çizme, çizmemiz gerekiyor. Son dönemde e, yapılan, e, açılan alışveriş merkezinde bir takım Yatırımcı tarafında kiracılara yönelik sunulan bir takım yatırım desteklerinin de kiracıları yeni açılışlar yapma yönünde teşvik ettiğinin altını çizmemiz gerekiyor. Günün sonunda gerek alışveriş merkezlerinin, gerek mal sahiplerinin ve masanın diğer tarafında yer alan kiracıların birlikte hareket ettikleri ve tamamen çözüm ortağı olarak artık masaya oturdukları ve anlaşma yoluna gittikleri bir döneme girmiş bulunuyoruz. Ve bu dönemde mevcut koşullarda devam edecektir ve öyle de zannediyorum ki e, tarafların da artık deneyim kazanması ve bundan da karşılıklı nemalanmaları neticesinde genel anlamda ekonomik gidişattan bağımsız olarak artık bu süreçlerin bizim e, genel stratejimizin bazını oluşturacağını e, düşünüyorum.
Peki Roni Bey, alışveriş merkezleri kendilerini markalaştırma ve rekabette öne geçme adına ne gibi adımlar atıyorlar?
Alışveriş merkezlerini bana soracak olursanız bundan sonraki dönemde özellikle büyüyen kentsel yapılar içerisinde yeni şehir merkezleri olarak düşünmemiz gerekiyor. Zaten son yıllarda geliştirilen alışveriş merkezi projelerine baktığınız zaman e, tamamen kapalı ortamlardan oluşan ve sadece e, belli e, hedeflere yönelik ya da belli e, ihtiyaçların karşılanmasına yönelik mecralar olmaktan çıktıklarını, bir yandan ek olarak da bir takım yaşamsal fonksiyonları, sosyal fonksiyonları da bünyelerine kattıklarını görüyoruz. Özellikle de açık alanların çok daha fazla olduğu, çocuk oyun alanlarının çok daha fazla entegre edildiği, ailelerin birlikte zaman geçirebilecekleri ortamlar şekillendiriliyor, yapılandırılıyor. Aynı zamanda yine performans merkezlerinin içinde olduğu bir takım sanatsal aktivitelerin de eklendiği ve günün sonunda nasıl ki bir şehir merkezine Avrupa'da ya da İstanbul'da gidiyorsunuz ve tüm ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuz, yemek yiyorsunuz, arkadaşlarınızla sosyalleşiyorsunuz, misafirlerinizi ağırlıyorsunuz. Alışveriş merkezleri artık bütün bu fonksiyonları kendi bünyelerinde barındıracak şekilde kurgulanıyor. Aynı zamanda az önce ailelerin birlikte zaman geçirecekleri yapılardan bahsettim ve daha temalandırılmış alışveriş merkezlerinin de zaman içerisinde varlıklarını e, sektörde arttıracak, arttıracaklarını e, düşünüyoruz. Çünkü bunun yurt dışında da bir takım örneklerini görüyoruz. Türkiye'de de bunun örnekleri artmaya başladı ve alışveriş merkezleri dolayısıyla belli fonksiyonlarda da bir yandan da uzmanlaşma yoluna gidiyor. Bir yandan çeşitlendirirken içeriği, bir yandan da uzmanlaşma yoluna gidiyorlar. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde alışveriş merkezlerinin bu stratejiyle devam edeceklerini düşünmemiz yanlış olmaz.
Online alışverişin hızla yükseldiği ve tüketici davranışlarının yeniden şekillendiği bir dönemde alışveriş merkezleri varlıklarını ne şekilde sürdürecekler bundan sonra?
İşin bu kısmını biraz da perakendeci tarafından irdelememiz daha doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü Ee, online'ın e, gelişim göstermeye başladığı dönemde online sürekli bir tehdit olarak algılandı fiziksel mağazacılık e, tarafında. Fakat zaman içerisinde aslında online fiziksel mağazacılığı da daha yukarıya taşıyan tamamlayıcı bir unsur olarak e, markalar tarafından kullanılmaya başlandı. Dolayısıyla burada online tarafı ile e, fiziksel mağazacılığın iç içe geçtiği bir süreçten bahsediyoruz. Dolayısıyla alışveriş merkezleri de markaların online tarafındaki entegrasyonundan aslında bir şekilde pozitif olarak faydalanıyorlar. Çünkü online tarafında tanıtılan ürünler, online tarafında yapılan bütün marketing aktiviteleri aslında tüketicileri bir şekilde o mağazalara yönlendiriyor. Ve o mağazalarda ağırlıklı olarak alışveriş merkezlerinde bir şekilde varlıklarını arttırma yoluna gittikleri için aslında günün sonunda kazanan bir yerde alışveriş merkezleri oluyor. Ee, tabii şunu da göz ardı etmememiz gerekiyor. Online taraftaki e, yapılan e, satışlar bir şekilde alışveriş merkezi tarafında aslında negatif bir algıya da sebebiyet verebiliyor. Çünkü alışveriş merkezleri kontratlarında dahi online e, alışveriş e, proseslerini bir şekilde, daha doğrusu online üzerinden çıkan ciroları güvence altına alıp kendilerini yönlendirmeye çalışıyorlar. Burada tabii çok fazla detaya girmenin e, anlamı e, yok. E, fakat e, günün sonunda e, benim gözlemlediğim kadarıyla ve genel sektörden e, aldığımız e, geri bildirimler neticesinde online kanadındaki gelişmelerin fiziksel mağazacılığa ve fiziksel mağazacılıktaki performans artışının da alışveriş merkezlerinin genel performans artışına etki ettiğini e, gözlemliyoruz.
Alışveriş caddelerinin A V M'ler gibi profesyonel bir yapıda yönetilmesi mümkün olabilir mi? Yani bunun caddelere nasıl bir katkısı olur?
Bu bizim aslında yıllarca e, sektördeki paydaşlarla birlikte tartıştığımız bir konu. Sürekli çözümler üretme adına, takım öneriler getirme adına toplantılar dahi e, yapıldı, e, oldu bir dönemde. Fakat e, Türkiye'deki e, çoklu mal sahibi e, yapısı aslında buna çok da fazla müsaade etmiyor. Çünkü siz e, yerel yönetimlerden öncelikle destek almadan böyle bir şey yapamazsınız. İkincisi, yerel yönetimler belli kurguları masaya yatırsalar dahi burada e, mülk sahiplerinin, yatırımcıların bir şekilde ikna edilmesi ve belli bir hedef doğrultusunda organize edilmeleri gerekiyor. E, bunu yapmak da çok mümkün olmuyor. Mesela yani yurt dışında Londra'dan bir takım örnekler verebiliriz. Oradaki mal sahibi yapısı daha nitelikli olduğu için, belli oyuncuların elinde olduğu için perakende caddelerindeki gayrimenkuller buradaki e, Hayata geçirmeyi hep düşündüğümüz, tasarladığımız ama bir türlü hayata geçiremediğimiz e, yönetim stratejileri veya işte alışveriş caddelerin tek elden yönetilmesi konuları e, bazı ülkelerde hayata geçirilebiliyor. Tabii bunun çok da fazla örnekleri yok açık konuşmak gerekirse. E, dolayısıyla herkes yapıyor, biz yapamıyoruz durumunda da değiliz. Olması tabii ki de caddelerin gelişimine olumlu e, katkı sağlayacaktır. Ancak olmadığı senaryoda da bir şekilde e, yatırımcıların, mal sahiplerinin vizyonu ve markaların e, o vizyona karşılık geliştirecekleri konseptlerle caddelerin bir şekilde topyekün e, yukarıya çıkması gerekiyor. E, şunu da son olarak belirtmemde fayda var. Tabii alışveriş merkezleri çok daha kurumsal bir yapıda yönetildikleri ve veriye dayalı olarak yönetildikleri için ekonominin inişte olduğu dönemlerde aldıkları aksiyonlarla marka kurgularını muhafaza edip onlar gemilerini yüzdürebiliyorlar bir şekilde. Ve bu tarafta da alışveriş merkezlerinin aslında ne kadar sektöre katkı sağladıklarını da ayrıca vurgulamamız gerekiyor. Ancak alışveriş caddelerinde böyle bir yapı olmadığı için biraz sorun yaşayan markalar ya da ekonominin biraz daha inişli çıkışlı gittiği dönemlerde ya da ciroların düşüşe geçtiği dönemlerde markalar karşılık bulamadıkları takdirde karşı tarafta mağazalarını kolaylıkla kapatma yoluna gidebiliyorlar. İşte bunun önüne geçmek için bir profesyonel kurgunun yapılması, oluşturulması tabii ki iyi olurdu. Ancak dediğim gibi çok da kolay değil.
Son olarak Mars'la ilgili neler söylemek istersiniz?
Bir kere bize kendimizi ifade etme fırsatı sunuyorsunuz. E, o açıdan güzel çünkü standart bir televizyon programı yapısında bir e, ortam değil. Ben şahsen kendimi rahat hissettim. E, bu sohbetimiz esnasında bir röportaj olarak da düşünmedim.
Biz öyle. Teşekkür ederiz.
E, dolayısıyla e, sosyal medyada nitelikli içeriklerin üretilmesine de e, bu anlamda ciddi anlam, ciddi katkıda bulunduğunuzu düşünüyorum. Umarım siz de çok daha başarılı işlere imza atarsınız.